Kitapların sözü Cumhuriyet'in yüzü temasıyla yola çıktığımız sekizinci Geleneksel Kitap Haftası açılışımıza hepimiz hoş geldiniz.
Bu yıl Kitapların Sözü, Cumhuriyet'in Yüzü temasıyla gerçekleştirdiğimiz kitap haftamızın açılış konuğu Sayın Ömür Kurt ve hafta boyunca dinleyeceğimiz tüm değerli konuk yazarlarımız bizi kitapları ile hem bilgilendirecek hem de düşündürecekler. Kitap, başarılı insanların hayatında vazgeçilmez bir unsurdur. Atatürk yaşamı boyunca okuduğu kitaplardan edindiği bilgiler ışığında yüzyıllar boyunca cahil bırakılmış bir halktan yeni ve modern bir Türk toplumu yaratmayı başardı ve kurduğu cumhuriyetin temelini de kültüre dayandırdı.
Şimdi sahneye yazarımız Ömür Kurt'u davet ediyorum.
Merhaba herkese. Öncelikle kurucu müdürü e, Sayın Nilgün Çelebi'ye çok teşekkür ederim. Atatürk'ü ve Cumhuriyet'i ne güzel anlattınız biraz önce. Çok önemli sizin gibi bakan aydınların e, böyle kurumlarda e, olması. Çünkü gelecek kuşakları sizler yetiştiriyorsunuz elbette. Cepheye Koşan Atı yazma fikri benim aklıma e, Anıtkabir Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde düştü. Kadınlarımızı konu eden kitaplar yazmışız. Çocukları konu eden kitaplar yazmışız. Ama hayvanları konu eden hiç kitap yazmamışız. Fakat eğer atlar olmasaydı biz Kurtuluş Savaşı'nı zaten kazanamayacakmışız. Bunu işin içine girince anladım. Bu e, toprakları bir ağacı için, kurdu kuşu için, bir e, damla suyu için e, canımızı döke döke kazanmışız ve hakikaten bu topraklara iyi bakmak zorundayız. Kadın söz söylemek isteyince onu mecliste istemiyor. Hakikaten bu ülke hangi koşullarda kurulmuşun en büyük resimlerinden biridir bana göre. Büyük Taarruz'a yaklaşık yüz bin at katılmış arkadaşlar. yüz bin çok önemli bir rakam bence. Bu süvari e, grubu Yunanlıların sayısından da fazla. Onların tankı, tüfeği var, e, kamyonları var ama bizim atımızdan, eşeğimizden, öküzümüzden başka hiçbir şeyimiz yok. Onlar olmasa hiçiz, hiçiz. Gerçekten çok ilkel görünüyor bakıldığında belki ama gerçek bu. Biz aslında özünde çok incelikli bir toplumuz arkadaşlar. Ölümü hep hatırlatan ve buna göre yaşamak, insanların birbirine karşı saygılı, sevgili yaşamasını öğütleyen her türlü inceliği düşünmüşüz. Büyük Taarruz Savaşı başlayınca da e, burası çok önemli bir yer oluyor. Fakat biri var, Yıldırım Kemal adında bir genç. Bu ortada gördüğünüz genç.
Ve tabii öksüz ve yetim çocuklar. Hani biz İzmir Marşı'nda öksüz yavruları bağrıma bastım diye bir cümle kurarız. Bakın hep çocuklar, hep çocukların korunması, çocukların ve pek çok bu arada e, Ermenilerin, Yahudilerin yetim kalmış çocukların da Türk askerleri evlatlık edinmiş. Çocuk esirgeme kurumunda, çocuk sarayında onlar da yetiştirilmişler. Yani ayırt edilmemiş bu topraklarda çocuklar. Ee, İstimbot'tan şeyde söylüyor ya, İstanbul'da geldikleri gibi giderler diye. Şimdi de geldikleri gibi gidiyorlar işte. Bugün e, bu topraklarda e, bazı gruplar maalesef toplumu çok ötekileştiriyorlar. Siz de fark ediyorsunuzdur zaman zaman. Ama özgürce e, burada ezan sesi duyuluyorsa, özgürce Türk bayrağı dalgalanıyorsa, özgürce sokakta yürüyebiliyorsak biz bu insanlara çok şey borçluyuz. Pankartla fotoğraf çektiriyorlar. Cumhuriyeti biz böyle kazandık diye bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında. Teşekkür ederim. Çok uzun.